Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün yine bir video var. Bu videomuzda neyi anlatacağım? Aslında bu videodan kanalımda yine var ama bayağı tarih anlamında eskidiği için bunun yenisini yapacağım. Yıl 2025 oldu. Ben onu muhtemelen 2018'de falan çekmiştim herhalde. 2018-2019. Bayağı yine güncelde çok araştırılan videolarımdan bir tanesi. İzlenen videolarımdan bir tanesi. PlayStation 4'te kablosuz internete nasıl bağlanılır diye. Şimdi arkadaşlar buraya şuradaki menüleri geliyoruz. Hiç bilmeyenler için anlatıyoruz bunları zaten. Bilenler için bir şey anlatmaya çalışmıyorum. Şimdi buradaki internete bağlan tikimiz nerede? Şimdi önce ona başlayalım. Onu söyleyeyim. Şimdi buradan ayarlara giriyoruz. İlk önce makine açtıktan sonra makinemizin ana menüsü. Joystick'te üst tuşuna bastım. Ayarlar bölümüne giriyorum. Daha sonra şu anda bu LAN üzerinden bağlı ama internete bağlantı tiki açık olacak. İnternet bağlantısını ayarla diyorum. Daha sonra Wi-Fi kullan diyorum. Kolayı seçiyorum. Sonra ağları tarıyor. Şimdi bilmeyen için biraz zor. Adam yeni almış makinesini, eve gelmiş. İnternete bağlanmak istiyor. Nasıl bağlanacağını bilmiyor. Onları anlatıyoruz. Yani bilenler için bunu da anlatılır mı abi, her tarafta dolu falan. Ama benim en çok izlenen videolarımdan bir tanesi. Sonra tekrar X tuşuna bastım ve buradan şifreyi girdikten sonra bitti dedikten sonra internete bağlanmış olacak cihazınız. Ondan sonra bir de diğer şey var. Yani o da ayrı bir konu aslında. Şöyle geri döneyim ben. Bunu şimdi tekrar anlatayım. Ayarlara basıyoruz. Ayarlardan A'a giriyoruz. İnternette bağlantı tikimiz etkin oluyor. İnternet bağlantısını ayarlaya basıyoruz. Sonra eğer Ethernet'ten bağlanacaksak LAN kablosu takıyoruz. Arkadan Ethernet fişini takıyoruz. Wi-Fi ile bağlanacaksak, kablosuz bağlanmak istiyorsak Wi-Fi kullan diyoruz. Direkt kolayı seçiyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Kolayı işaretliyoruz. X'e basıyoruz. Çarpıya yani. Joystick'te çarpıya basıyorsunuz. Öyle diyorum ben. X tuşu, çarpı tuşu veya işte kare, yuvarlak vesaire. Bundan sonra işte buradaki bizim bir firmanın Play biliyorsunuz. Play olduğu için ben Play'i seçiyorum. Daha sonra geliyorum buraya, şifremi yazıyorum. Bitti tuşuna basıyorum ve bu iş tamamlanmış oluyor.
Diğer şeyde bu PSN Network'ten oyunu indirmek istiyorsanız eğer, hani bunun bir üyeliği var. Şu store'den buraya bir şey açıyorsunuz, mail açıyorsunuz. Mail üzerinden, yani sisteme maille girmeniz lazım. Şifreli giriyorsunuz. Daha sonra o şey üzerinden, store üzerinden aynı pazar yeri gibi, internetteki pazar yerleri gibi alışveriş yapabiliyorsunuz. Şu anda bu makinede bu vardı. Bunu da ben oynuyorum. Çok da güzel oyunları var makinenin. Severek de tamir ediyorum bunları ben. Güzel oluyor. Yani makine yapıldıktan sonra tabii. Benim için en iyi makine çalışan makine. Şu anda bu offline oynuyor. Offline bir oyun. CD ile de oynayabilirsiniz. Her şekilde de oynayabilirsiniz. Evet, bunların tamir onarımlarını da yapıyorum ben. Ankara Yeni Mahalle'deyiz. Dediğim gibi internete bağlanma nasıl olur onu göstermeye çalıştım videomda da. Bir dahaki videoda da başka bir şeyini ele alırız. Değişik değişik konulara da değinelim diyorum. Yeni videoda görüşene dek şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum Play'den.